Türkiye'deki üç bin beş yüz endemik bitki türünün dört yüz yirmi yedisini bünyesinde barındıran Muğla, endemik bitki türlerinden yılda yaklaşık altmış iki milyon lira gelir elde ediyor.
Muğla'yı bu anlamda bir marka kent yapmak ve bunun sonucunda, bu projenin sonucunda Fethiye İncirköy'de hep birlikte bir e, tıbbi aromatik endemik bitki müzesinin oluşumuna hem ülke turizmine, ilimiz turizmine katkı koymalarını hem de ilimizin bu şifalı bitkilerinin ve ortaya çıkan katma değerli ürünlerinin satışına ve tanıtımına katkı koyması en büyük hedefimiz.
Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak, üretimle ilgili detayları paylaştı.
E, kümelenme merkezi seçilerek de üretimle sanayiyi bir araya getirip buradan artık katma değeri yüksek ürün üretme çabasını ve marketingi, pazarlamayı, pazarlamayı da birlikte yaparak katma değeri yüksek gelir elde edecek ürünleri üretmenin yollarını açıyoruz hep birlikte.
İl Müdürü Saylak, yeni fidelerin de dağıtılacağını söyledi.
bir milyon yedi yüz elli bin e, tıbbi aromatik bitki fidesini yine üreticilerimizle, toprakla buluşturacağız.